Asistanın yeni sözleşme kovalayacağına çoluk çocuğun sosyal medyasını stokluyor. Sen dışarıda elinde gerçek görüntüler olan bir şantajcı varken asistanına stokçuluk mu öğretiyorsun boş zamanlarında?
Sen şantajcıyı mı düşünüyorsun? O zaman müjdemi isterim. O iş halloldu.
Pasaklı. İnsan hayrına iki çatal bıçak yıkar ya. Nasıl içirdin kızım sen bana dün gece? Zar zor kalktım yataktan. Alo, duyuyor musun beni?
Toplantıya giriyorum.
Dur dur. Ya ben dün gece böyle bülbül gibi öttüm ya. Şimdi sen stres yapmışsındır bunca yıllık patronun sonuçta. Bak gerçekten eğer aklım başımda olsaydı sana bu yükü yüklemezdim. İçki bana yaramıyor işte. O yüzden sen dün ne konuşulduysa unut. Tamam mı? Hiç kendine yükleme. Bu arada sen U S B'yi gördün mü? Alo. Alo, duyuyor musun beni?
Toplantı demiştim.
Nereye koydum ben bunu ya? Bu süs püs kimin için Mine Hanım? İyi bari. Toplantın erken bitmiş. Ya Mine, çok acayip bir şey oldu. Ben o kafayla nereye koydum bilmiyorum ama ben bu U S B'yi bulamıyorum. Hiç hatırlamıyorum da nereye koyduğumu. Sen belki hatırlarsın. Ha?
Sitare Hanım kızı çok kötü harcayacak.
Ne oluyor?
Sitare şantajcının blöf yaptığını düşünüyor.
Müsait mi içerisi?
Salih Bey görüşmek ister.
Bekliyorum. Buyurun Salih Bey, sizi dinliyorum.
Ben sizinle Ozan Bey'in şoförü olarak değil, abisi olarak konuşmaya geldim. Şu zavallı kızla ilgili.
Sizin bütün aileye Ozan Bey bakıyor değil mi?
Yani mütevazı bir aileyiz biz. Allah razı olsun. Ozan Bey de evlatlık vazifesini yapıyor.
Hı, hı. Mutlaka, mutlaka. Evlatlık vazifesi, kuzenlik vazifesi, kardeşlik vazifesi, yeğenlik vazifesi. Hepinize yetiyor. Değil mi? Kapanan borçlar, kefil olunan krediler, tek başına dev kadro.
Ben lafı uzatmayayım. Eğer siz o görüntülerle bu zavallı kızın hayatını mahvetmeye devam ederseniz ben de istemediğim şeyler yapmak zorunda kalırım.
Ne yapmak zorunda kalacaksınız mesela?
O gecenin gerçek görüntülerini her yere yayarım. Televizyona, internete, gazetelere, her yere.
Buradaki görüntülerimi. Aa, görünmez kasa.
Bak ben gerçekten kötü niyet... Oğlum ben senin abinim. Ben tamamen iyi niyetle yaptım. Ben seni kurtarmak için yaptım. Gerçekten. Halil beni bir dinle.
Burada Halil diye biri yok. Aile meclisinde değilsiniz, ajanstasınız. İşvereniniz olarak karşılıklı güven ilişkisinin olmadığı bir alışverişi sürdürmek mümkün değil diye düşünüyorum. Ruhsatı ajansın üzerine olan arabanın anahtarını bırakmanızı rica ediyorum sizden. Tabii Ozan Bey için de uygunsa.
Ben bu işi asgari ücret için yapmıyorum. Kardeşim sahipsiz kalmasın diye yapıyorum.
Sanırım patronunuz için de uygun.
Me- mecburdum. K- Kariyerimi... Efendim Sitare Hanım.
Ozan Bey için yeni bir şoför ayarla. Böyle mi teşekkür edecekti abin sana? Sana söyledim. Kıskançlığın kanı olmaz. Sen çalıştın, geliştin, yükseldin. O ne yaptı? Senin kapını açtı kapadı. Sen kazandın, o kaybetti. Seni hazmedemedi. Ve kaçınılmaz son. Kendi kendini imha etti. O görüntüler için seni affetmedim. O kızın tuzağı bile olsa affetmedim. Bundan sonra da affeder miyim bilmiyorum. Ama senin için buradayım. Seni, adını, sana verdiğim adı ve hayatı korumak için buradayım. Unutma, ben varsam başka kimseye ihtiyacın yok.